Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz ne yapıyoruz şöyle annemle? Daha doğrusu annem yapıyor, ben bakıyorum, ben çekeceğim anneme. Az sonra suyunu falan dökeceğim ben. Tereyağı yapıyoruz annemle bugün. Bu tereyağı ablamın tereyağısı, kaymak getirtmişti. İşte ablamın da başı telaşlı olunca o yüzden o yapamayacak herhalde. Gündüzleri zeytin topluyoruz. Yani hava iyi olduğunda zeytin topluyoruz. Bugün hava yağışlı olduğu için bugün göndersem yapabilir misiniz dedi. Annem de yapalım dedi. Babamla göndermiş. Ablamın tereyağını yapıyor bugün annem.
Sığırlarımız işte sütünü alıyorlar, kaymak olmuyor gari. Sığırımız da yok.
Evet, köy yerinde arkadaşlar tereyağına köylüler bile hasret artık. Gerçekten hasret.
Kaymaktan yapıyoruz biz de.
Kaç kiloydu anne bu? 5-10 kilo getireceğim de. Herhalde 10 kilo öndeki.
10 kilo dedi, bilmiyorum. 6 kilo mu, 10 kilo mu?
10 kilo herhalde, 6 kilodan fazla.
Fazla bilmiyorum gari.
Böyle kaymağı getirtiyoruz arkadaşlar. Böyle annem yoğuracak bunun. Bunun içindeki acı suyunu giderecek. Yoğurduktan sonra şimdi az sonra göstereceğim ben size biriken suyunu. Hem de nasıl oluyor diye size de bir fikir olsun. Daha önce biz de alıyorduk. Biz kayınpederim 3 kiloluk alırdı böyle. Biz de ondan yapardık yani kaymağı. Kayınpederim ölünce tabii <laughs> anacığım gönderiyordu bana, hiç tereyağsız koymuyordu. Artık köy yerinde şimdi annem de tereyağını hasret. Sabah akşam aldıkları için sütçüler sütü. Bir de annemin artık bir düvesi var artık. Yavaş yavaş kulağı duymasın deyip teker teker geçiriyor artık sığırları. Bir düvesi kaldı. Onu da verdim iyiydi. Biraz daha rahat eder. Değil mi baba?
Öyle kızım. 4-5 tane ineğimiz vardı. O zaman şeyle ama şimdi bakamayacak annem. Bakamayacağı için bir tane düveye düşürdük. Onu da satacak alaymasın.
Öyle baba, yavaş yavaş.
Hadi şöyle tut bakalım, tuttum belli olsun.
Aynen baba.
Aha, işte 4-5 tavuk, 5-6 tavuk var. Onlara bakacağız bir yol.
Biraz tavuklarınız var, onlara bakarsınız gari. Şimdi şöyle yaparsın, böyle yaparsın diye babam anneme <laughs> akıl veriyordu orada, babamı da göstereyim yattığı yerde.
Ha.
<laughs> Ya yattığı yerde böyle yap atma, böyle yap atma diye akıl veriyor anneme.
Akıl verin.
Annem de akıl verip durma Osman diye, sen ben bilip durayımdır yapacağımı diyorlar. Bir atıştılar ben videoyu açmadan önce.
Anam babam becerirdi. Ben becerem yani. Ben de yapardım bunu eski. O mallar çok olduğu zaman var ya,
Babam etmem hiç.
Ne?
Ha.
yardım ediyordu bana. Anam yorulurdu.
Ne yapıyorsun sen?
Ben yapardım.
Etmem hiç.
Ne yapıyorsun Osman? Yatıyor musun?
Yatıyor, yatıyor, yattığım yerden konuşuyor.
Yine babam
Bir de kolları yukarı kalkıyor.
Of, beni görmüyor.
Kolu şey oldu.
görmüyor ama de ses geliyor işte, duyuyorum bir şekilde.
Geliyor buradan.
Diyalize girdiğinden o kolu kaşınıyor, ondan o kolunu kaşıyış onun da.
Tabii.
Orası.
Annem yoğurmaya geçti bu şekilde. Buna soğuk su mu dökeceğiz anne? Sıcak su mu dökeceğiz?
Salacak diyor annem, salma yeter.
Sardıktan sonra değil mi? Şimdi anacığım bunları böyle yoğuracak. Burada kenarında ayranları birikecek bunun. Beyaz beyaz.
Hı.
Süt gibi kenarına ayranı birikecek. O ayranı çıkartmazsak tereyağı olmaz.
Olur da da olmaz yani.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle adam akıllı yağ gibi şılar ya o zaman o.
Evet, ondan sonra tereyağı olacak. Yoğurup o acı suyu çıktıktan sonra biraz da yıkandıktan sonra.
Aha. Tabii ilk önce su alacak. Ondan sonra soğuk suyla bir yıkanacak.
Hmm.
Ben de yapardım eski kızım.
Şimdi şunu da getirdik ablam. İki tane poşetin içindeydi. Onları çıkarttırdı annem de. Şu leğeni tencereyi altına koymuş. Onunla beraber getirmiş.
Maşallah ne yağmur yağıyor ya.
Yoğurduktan sonra yağı onun içine katarsın. Ablam katar ya da poşete mi katarız bilmiyorum ama poşette getirdik oraya.
Tavukları çıkaralım mı?
Buzluğa koyması iyi olur.
Hadi çıkaralım.
Karsan olur gitmezler herhalde kardeş.
Yetmezler canım. Ot yiyer onlar biraz ya.
Hı.
Ah.
Saat kaç? 4. 4'e geliyor.
Sonra iki gün, 2 saat, bir saat dışarıda.
Azıcık gezelesinler hiç olmazsa oradan kapan kapan ta gitmişler. Amcam gelin oraya ziyan işlemişler tavuklar. Onların sebzelerini kazmışlar.
Ya süt akıyor onların ya. Vallahi billahi.
İlana yapmışlarmış, yapraklarmış ya.
Yerler, yerler.
Tavra gitmişler.
Tavuklarda ne işiniz vardı?
Yerler.
Hem işte ceza onlar 2-3 gün kapalıydı. Önlerine bir şey atıyorduk. Kıyamıyoruz da bir yol bu yağmurla pek gitmezler. Belki azıcık açalım da ahırın içinde falan oralarda gezerler.
Ben şöyle çekmesin kızım ben.
Niye çekmeyeyim? Çekerim seni.
Şöyle geçeyim.
Eşofmanlı eşofmanlı çekerim seni.
Saman şey yapmasalar o
Oh.
Geç bakalım.
açarsın saman karıştırırlar.
Oh.
Oraya çuval o zaman saman balyağının üstüne ört.
Ha?
Saman karıştırırlar balya kestiler.
Karıştırsınlar o kadar olacak ya.
Olur mu canım, kapının dışına götürüyorlar. Orada çuval örtü üstüne. Onlar tek durmaz ki orada.
Gene durmazlar canım.
Durmazlar.
Yağmur mağmur derken.
Ha, tabii ahır atacaklar kendilerine.
Ben de yoğurayım mı kenarını?
Ancak ama salınmaz ki. Akıyor, salır. İyice salmaya başlasın.
Şöyle ağlamaya başlasa kenarından şey azıcık olur mu?
Hı, tamam.
Tabii köy yerinde artık tereyağına da hasret. Öyle köy tereyağıymış, mereyağıymış yok gari.
İnanmadım.
Fabrikadan, fabrikadan geliyor kaymak olarak böyle kaymağını tereyağı yapıyoruz. Eskiden sabah akşam süt verilir, sabahları verilirdi arkadaşlar süt.
Şimdi alırsın.
Sabah sütünün, akşam sütünün üstüne alıyorlardı. Öyle kaymak oluyordu.
Onu öğüdün oraya koyuyor.
Onu biriktire biriktire biriktiriyordum. Yoğurt çalar gibi çalıp üyüdüyordum. O oluyordu yani. Kaymak, tereyağı. Ama şimdi yok. Köylü bile tereyağına hasret. Köy tereyağını. Daha indiki yakında sulanmayacak sanki. Suyunu salmayacak. Tuzunu da getirmiş annem oraya. Tuz da var. Tuz da atacak azıcık içine.
Tuzu da koydum.
Ablam belki endekini anne kutulara falan katıp da koyacak olur belki. Biz poşete katmayalım. Bence şunun içine katalım. Bence ondan da gönderebilir onun içine yoğurduktan sonra katsın diye. Çok güzel yağmur yağıyor dışarıda.
Tarlalara geçeceğiz öyle yani. Allah bildi.
Böyle yağarsa 2-3 günde de tarlalara da girilmez. Nasıl edeceğiz?
Ne olur?
O zeytinyağları nasıl yaparız o zaman olmazsa? Böyle yağış olursa yarın toplama günü olmaz. Ben de boşa kalırım. Ya gitsem mi acaba diye de düşünüyorum.
Bilmiyorum ama. Yağları katamadık bir.
Yağları katamadık. Hiç olmazsa bir kısmını versek mi acaba?
Bilmiyorum.
Ama öbür gün de sıkılması lazım.
O versen 40 kilo olan vereceğim şeye, Ankara'lıya. Tekine ver.
Öbür günlerin sıkılması lazım bu yeni fabrikada.
Ha.
Açtın baba.
Ha. Soba bitti mi?
Odun attıydım ya, belki geçebilir, azıcık şekerlediydik ya. Tam uyumuşuz ne güzel. Kim aradı? Arayan kimdi?
He?
Kimdi biraz önce arayan?
Mustafa enişte.
Ha.
Enişte kızım.
Öyle mi? Ne diyor halam yine?
Evet.
Şöyle size yağmuru da göstereyim.
Sen nereye bırakıyorsun ya?
Ha?
Duramıyoruz ya.
Minnoş. Ne var kapıda?
Hayret ya.
He?
Allah Allah. Sen o zaman da tatlı.
Minnoşum. Şöyle dışarıyı da göstereyim size.
Hayır.
Yağmur şu an şakır şakır. Tavukları açmış babam, horoza baksanıza yağmur çamur demiyor, geziyor. Bak. Direkt bak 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 direkt evin önüne geliyorlar bak. He, kedilerin kırıntısına alışık da onlar da.
Değil ya. Ben sen de konuşmuş.
Öyle. Şurada zeytin vardı. Zeytin seçtik. Biraz onu şeye katacağız. Bidona katacağız arkadaşlar. Bakın tavuklar da geliyor hemen evin önüne. Kedilerin mamasına alışık ya. Kedilerin mamalarına alışıklar burada. Ekmek kırıntılarına. Çok güzel yağmur yağıyor maşallah. Minnoş. Ne oldu annem? Ne istiyorsun? He? Ne? Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun annem? Ne istiyorsun? Ne? He? Acıktın mı? Acıktın mı sen? Hı? Ay benim pisime. Ay benim. Dur ellerimi yıkayayım. Anneanneye yardım edeceğim. Şöyle bir gösterivereyim arkadaşlar. Bakın annem bayağı bir şöyle yoğurdu. Şu su kendi içinden çıktı arkadaşlar. Yoğurdukça yoğurdukça bulgur gibi oldu. Sonra tereyağı gibi kendini toplamaya başladı kaymak. Şimdi şu ayranını alacağız bunun içinden. Şöyle küçük. Şundan mı alacaksın anne? Şunu al, şunun içine koyalım. Bakın bu ayranı kendi tereyağının ya kaymağın içinden çıkan. Herhangi su falan koymadık buna. Yoğurdukça yoğurdukça kendini saldı. Şimdi az sonra suyla beraber yıkayacağız burayı biz. Su dökeceğiz şimdi kaymağı içine. Artık yavaş yavaş tereyağı oluşuyor.
Sen bir dök dışarı bunu işte.
Şimdi ben bunu bir döküp geleyim.
Buradan dışarı bir dök.
Şöyle göstereyim size, bakın süt gibi. Bunu hemen dışarıya dökeceğim.
İçinde çıkıyor.
Çok yağmur yağacak kızım tamam.
Yağıyor baba, güzel yağmur yağıyor. Şöyle döktüm, minnoşa döktüm ziyan olmasın diye.
Evet.
Valla bayıla bayıla da içiyor. Şimdi biraz daha yoğuracak annem bunu. Kalan kayma suyunu da çıkaracak iyice. Bunu da döküp geleyim.
Biraz yap dışarı dök.
Evet annem şöyle bir daha yoğuracak. Tekrar suyunu akıtacak. Daha hala bazı yerler bulgur gibi, bakın farkındaysanız. Onlar toparlayacak, top gibi tereyağı haline alacak yoğurdukça.
Herhangi hiç su falan koymadık biz buna daha. Önce kendi acı suyunu bir atacağız biz bunu. Ondan sonra suyla yıkayacağız. Buz gibi olacak tereyağı. Şöyle arkadaşlar ikinci ayranı da bakın şöyle birikti. Tekrar annem bir daha yoğurdu. İkinci kez böyle birikti. Şimdi bunu da dökeceğiz dışarıya. Yani hiç suyu kalmayana kadar yoğuracağız böyle. Yoksa bu suyu kalırsa arkadaşlar yağı kızartırken ayranlaşır yani. Ayran olur, su olur içinde. Olmaz.
Olur da olmaz yani.
Anacığım da yoruldu. Şöyle ikinci, üçüncü postayı da yoğurdu. Bakın yine kenarına biraz suyu birikti.
Oluyor işte suyunu.
Yoruldu anacığım da. Şimdi şunu da döktük müydü? Herhalde son bu.
Vallahi eziyetli bu.
Tabii canım. Eziyetli olmaz mı?
Ondan sonra da soğuk suyla yıkanacak bir yol.
Evet. Şimdi soğuk suyla yıkadık mı? Buz gibi tereyağı olacak.
Oh. Yarın yine bana yolculuk başlayalım yine.
Olacak baba, ne yapacaksın baba? Bir şekilde çaresi var hiç olmazsa babacığım.
Şükret, şükret haline.
Şükür bu halimize de şükür baba.
Kendin gidiyorsun, geliyorsun.
Haftanın 3 günü kolay değil ama yapacak bir şey yok baba.
Gidemen kulağımızda çok anam.
Tabii canım. Yoğuracağım anne bir daha.
Yoğurtmacıkları yeter anam.
Tamam. O zaman bunu dökeyim ben, su getirip geleyim.
Nereye su al gel. Enden hep de dışarı.
Artık tereyağımız yıkanmaya hazır. Şöyle su getirdim dışarıdan, annem ayaz suyu getir gel dedi. Şöyle suyu getirdik artık. Tereyağımızın ayranını attık. Şimdi de artık şöyle bolca suyun içinde yıkayacağız.
Gene bak, bak, gene bak.
Tekrardan bakın suyu yine ayranlı bakın. Bu durulanıncaya kadar bu yıkanacak.
Bak görüyor musun?
Bu suyu şöyle. Yeter mi anne, biraz daha koyayım?
Yok, yok.
Şimdi bunu böyle 2-3 defa böyle yıkayacağız. Ondan sonra tekrar suyunu dökeceğiz.
Bu suyu alalım ana.
Bembeyaz ayranı tekrar birikti. Şimdi bunu dökeceğiz.
Bunu alacağız.
Tekrar su dökeceğiz.
Çünkü tabi beyaz bak.
Bakın suyla bir defa yıkadık. Şimdi ikinci kez yıkayacağız. Şöyle tekrardan suyunu döküyorum. Evet. Bakalım bu da bembeyaz olacak mı? Bu su durulanana kadar bu şekilde tereyağını suyun içinde yıkayacağız. Şimdi ellerim tereyağı olmuş.
Hı? Adam üstleri de. Bence yetmem ki bir daha mı edelim üstüne? Baksana.
Sanki bir kere daha olacak anne. Suyu yine ayranlaştı.
Bak.
Kalamadım yok suyun içinde.
Ben fark etmiyorum.
Evet. Şimdi üçüncü kez yıkamaya geçiyoruz artık arkadaşlar tereyağımızı. Bu son olur herhalde.
Dök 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 fazla olsun.
Şöyle. Artık bu üçüncü bakalım. Tekrardan ayranı salacak mı iyice?
Çok olmaz.
Durulanıncaya kadar.
Bu sefer son galiba.
Evet. Çok salmayacak sanırım ayranını. İlkinde daha çok da ayranı, ikincide biraz daha. Şimdi birazcık daha durulanık herhalde bir tane daha yaparız bundan sonra gibi geliyor. Bunu da bir yoğuralım, dökelim suyunu. Artık tereyağımızı dördüncü kez de yıkadık arkadaşlar ve son aşamasındayız artık. Şöyle tuzunu atacağız.
Ne edeceğim?
Evet bakın tam tereyağı oldu artık. Bakın. Şimdi tuzunu atacağız artık. Tuzunu ne kadar atacağız anne?
Çok atmayalım onu olur.
Şöyle iyi mi? Ben sana göstereyim.
Asla.
Birazcık daha.
Çok değil, çok değil ama. Çok mu?
İyi mi?
Tamam.
Hı.
İyidir.
Birazcık da tuz atıyor annem. Şöyle şimdi bunu tekrar yoğuracak.
Çok mu?
Ondan sonra Artık şu ablamın kocaman tenceresi var. Ona tenceresine koyacağız. Ablam evde artık saklama kaplarına katar katar buzluğuna, dipfrizine koyar. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle.
Tereyağımız oldu. Evet. Artık ablam evde bu şekilde bakın. Top gibi yaptı annem. Hı.
Şimdi evvel poşete katar böyle azar azar ederdik.
Poşetlere katıp difrize koyması iyi oluyor böyle. Ablam artık neye katarsa evde saklama kaplarına mı koyar, poşete mi koyar. Evet. Evet arkadaşlar, tereyağımız bu şekilde bizim artık. Bu son nokta, artık bundan sonra ablama kalmış. Ablam da sağlıcakla güle güle yesin inşallah. Bu videomu da inşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Tereyağımızı sıçrıyor bu arada, herhalde misafir gelecek. <laughs>
Gelebilir.
Ama babam niye yapmadı diye onun çok işi var desin. Uğramıyor.
Öyleydi. Evet bakalım arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.